Şeyh Said bin sekiz yüz altmış beş yılında Palu'da doğdu. Babası Mahmut Feyzi ve dedesi ise burada türbesi bulunan Şeyh Ali Septi Efendi'dir. Şeyh Said bölgenin zengin ve nüfuslu kişilerindendir. Cumhuriyetin ilan edildiği yıl Erzurum'da Kürd Azadî Cemiyeti kurulmuştur. Şeyh Said'in de üye olduğu ve çoğunlukla Hamidiye alaylarının eski subaylarından oluşan cemiyetin bin dokuz yüz yirmi dörtte yaptığı gizli toplantıda en geç bin dokuz yüz yirmi beş Mayıs'ına kadar dış destekli ve geniş çaplı bir ayaklanma çıkarılması kararlaştırılmıştı. on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said bazı aşiretlerle beraber Piran'da isyanı başlattı. Bölgede yapılan propagandayla hükümetin o bölgede Şeyh Said dahil sekiz yüz kişinin katline emir verdiği söylendi. Sultan Abdülhamit'in oğullarından birinin yönetimi ele alıp saltanat ve hilafeti geri getireceği bilgisi yayıldı. Aynı günün gecesinde Hacı Talat isimli bir isyancı beraberindeki silahlı güçle Genç hapishanesi ve jandarmasına baskın yapıp jandarmaları esir aldı. İsyan Genç, Çapakçur, Lice, Palu ve Hani'ye kadar hızla yayıldı. Başbakan Fethi Bey, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde isyan hakkında yaptığı konuşmada maalesef Elazığ'ın da asilerin eline geçtiğini bildirdi. Atatürk de isyandan din maskesi altında setr mahiyette çalışan teşebbüslerinin mahsuldür diye bahsederek irtica vurgusu yaptı. Elazığ halkı isyancılara destek vermemişti. Elazığ'da halkın asilere karşı koyduğu tepki Hakimiyet-i Milliye'de Elazığ mıntıkasında asiler müthiş bir zayiata uğramışlar ve yağma etmek istedikleri cephenin ateşiyle yanmışlardır başlığıyla haber yapıldı. Harput'ta isyanın bastırıldığı ve önemsiz bir mesele haline geldiğine dair haberler gelince hükümet olağanüstü önlemler almanın gereksiz olduğuna karar verdi. Durum Atatürk'e bildirildi. Atatürk'ün karşı çıkması nedeniyle tekrar görüşüldü ve onun direktifleri yönünde hareket edildi. İsyan hükümette karışıklıklara neden oldu. Başbakan Fethi Okyar istifa etti. Yerine Atatürk'ün isteği doğrultusunda İsmet İnönü getirildi. Bölgede sıkı yönetim ilan edildi. Takrir-i Sükun Kanunu çıkarıldı ve hükümete isyanla ilgili olarak olağanüstü yetkiler verildi. Hakimiyet-i Milliye'nin asileri Türkiye Cumhuriyeti'nin kuvvet ve şefkatiyle tedip için büyük bir kuvvetle hazırlanılmaktadır. Asiler şimdi en zayıf buldukları Genç, Elazığ ve Dersim havalisinde faaliyettedirler şeklindeki haberi isyana müdahale hazırlığının yapıldığını gösteriyordu. Elazığ'dan Diyarbakır'a uzanan bölgede Şeyh Said'in emrinde yaklaşık on beş bin silahlı adam vardı. Buna karşılık bölgeye Mart sonuna kadar on iki bini silahlı olmak üzere yirmi beş bin asker gönderilmişti. on Mart bin dokuz yüz yirmi beş tarihli Hakimiyet-i Milliye Gazetesi haber alındığına göre evvelki akşam ve dün sabah Diyarbakır civarında hatta içerisinde birçok mühim vakayı müsademat vuku bulmuş ve müsademeler Kürt Krallığı mecnunlarının perişaniyetiyle neticelenmiştir diyerek isyanın bastırılma eğiliminde olduğunu yazıyordu. Haberin devamı şu şekildeydi.
Anlaşıldığına göre asilerin maksadı Diyarbakır'ı elde ettikten sonra Kürdistan Krallığı'nı ilan ederek orada hükümeti tesis etmekmiş. Kürdistan Kraliyeti'nin mühlik nazarlarına hitaben yazılmış bazı mektuplar da bulunmuştu. Askeri sevkiyatın hızlanmaya başlaması isyancılarda huzursuzluk yaratmıştı. Erzak sıkıntısı başlayınca yağmaya başlayan isyancılara karşı halk silahlanmıştı. Bütün bu gelişmeler isyancıların dağılma noktasına geldiğini gösteriyordu. Beklendiği gibi isyan zayıflamış, asilerin zorla dağa çıkardıkları köylüler köylerine dönmeye ve hükümete sığınmaya başlamışlardı. Bu kişiler şeyhlerinin kendilerini cebren sürüklediklerini söyleyerek silahlarını teslim etmişlerdi. Sıra Şeyh Said'in yakalanmasına gelmişti. on altı Nisan bin dokuz yüz yirmi beş tarihli Hakimiyet-i Milliye Şeyh Said'in yakalanmasını şöyle duyurmuştu. Düşmanlarımızın hazırladığı din maskesi ve derebeylik hançeriyle Türk'ü bir kere daha vurmak teşebbüsatının üzerine almış olan Şeyh Said, hani de Türk'ün bükülmez koluna düşmüş ve bu hıyanetinin cezasını yüklenmeye başlamıştır. Şeyh Said yargılanmak için Diyarbakır'a getirildiğinde halk onunla hani bastonunla uçak düşürüyordun diye dalga geçmişti. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi beşte Diyarbakır Sinema binasında Şeyh Said'i yargılayan mahkemenin başkanı Mazhar Müfit Bey'di. Müfit Bey sordu, Müslüman Müslümanın kardeşi olduğuna göre neden Müslümanları birbiri üstüne sevk ettiniz? Şeyh Said cevap verdi. Hazreti Ali'nin savaştıkları da Müslümandı. Yine kardeş olurlar. Mazhar Müfit Bey bu sefer Yunan askeri yurdu işgal ettiğinde emrindeki dört bin adamla neden Yunanlıların üzerine yürümediğini sordu. Şeyh Said, o zamanlar perişan haldeydik, zamanımız olsaydı durmazdık şeklinde cevap verdi. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said'le beraber kırk dokuz kişinin idamına karar verildi. Karar ertesi sabah infaz edildi. Mazhar Müfit Bey'in son sözleri şöyleydi. Bağımsız Kürdistan amacına yürüdünüz, Cumhuriyet ordusu bunu mahv ve perişan etti. Herkes bilmelidir ki genç Cumhuriyet hükümeti fesat ve irticaya izin vermeyecektir. İşte Cumhuriyet'in kahhar fakat adil kanunlarının hükmü budur. Mahkumları götürünüz.
Perfect.